Merhaba keçiler, eğlence burada başlar. Ben Ali ve bugün sizlerle birlikte Clash Royale başlıyoruz. Ve burada bir büyülü sandığım var. Şimdi bunu hemen açalım. Şöyle Clash Royale'de ikinci arenaya kadar geldim. Barbar çağına da yakında başlayacağım. Şimdi hemen şunu açalım. Uf. üç yüz yirmi altın. Minyonlar. Goblin, mızraklı goblin, slasher, binici patlat, goblin, iskelet ordusu, goblin fıçısı. Böyle güzel bir sandık oldu. Şimdi şöyle hemen yedi tane adam oldu ve on beş de buradan başka gelişebilecek kartımız bu varmış. Aga ben çok ses yaptım. Aga ya. Kötü oldu. Neyse şimdi maçlara geçelim. Bu arada şu ikinci aranın bu şeyi de koyalım. Ee, şöyle günlük görevlerinde de şey var. Şimdi hemen maçlara geçelim. Evet şöyle hemen. Kemik çukuru. Şimdi ben buradan birinci ile başlıyorum. Bir, birinci değil. Goblin fıçısıyla başlayacağım. Aşağıdan gelenleri temizlemek için bir Valkür. Mızraklı Goblin. Güzel. Ben hiç vuramamışım oraya. Şimdi bir atak yapacağım. Güzel vurduk. Çok güzel vurduk. Hatta çok temiz vurduk lan. Adamdan daha fazla vurduk. Şimdi bu Valkür, Allah belanı. Clash Royale oynarken iki tane yeri aynı anda basmayın abi. Kötü oluyor.
Şimdi şöyle yedi seviye iskeletlerimiz. Sonra da okumuz var. Şınk. E, e, buna saldıracağım. dokuz canı kaldı ama maalesef. Tamam, o okçular ölür zaten. Şöyle sen bir binicimi gör benim. Tamam, biniciyi zaten tutamaz. Kasırgası yoktur diye düşünüyorum. Güzel. Al sana ok. Sen çok saldırıyorsun ha. Sen nereye atıyorsun onu? Aşağıya aşağıya. Maç bitti. İlk maçımız yenilgiyle oldu. Kötü oldu yani. Kötü oldu. Sonraki ane, a, anera. beş yüz elliye kadar çıktım fakat barbar çağı gördüğünüz gibi burada. Şöyle bir sürü sandık geliyor. Dev sandık var dokuz yüz elli ve Pekka'nın oyun evi de var. Burada kulüp kuracağım. Yani bir dakika şimdi. Profil ee, ayrıl. Evet. Okey. Şimdi kulüp kuralım. Hemen oluştur. Oluştura basıyorum. Ha. Klanın adı.
Hı. Ee, ne olsun klanın adı? Hmm. Kulübün adı Ali'nin İmparator İmparatorluğu İmparatorluğu Ali'nin İmpa para Paratolu olmuyor. Ali Ahmed. Kulübün adı arkadaşlar. <coughs> Ay. <coughs> Ali Ahmet. Tamam. Hmm, bu olsun. Açıklama. Gerek yok. Gereken kupa altı yüz. Oluştur. Oluş. İşte bu. bin altın verdim. bin beş yüz altınımız kaldı. Güzel. Kulübe gelirsiniz.
Neyse. Şimdi ne yapsak diyorum. Size yeni serimizden bahsedeyim.